Bizim köy evlerimiz bu şekilde. Evin bahçesinden hep böyle hark akar. Evet, evimizin içini tekrar aydınlıkken çekiyorum. Evet. Böyle duvar içi dolaplar olur meşhur. Sobamız, sobanın içindeki üstünde hep böyle bir su güğüm olarak su kaynar. Köy yaşantısı böyle. Bu da yer sedirimiz. Yer sırtlığı böyle olur. Yerde şöyle bir minder olur. Aslında evet, köy evi. Ahşap ev. Bu taraflarda kerpiç toprak samanla karıştırıp yapıyorlar. Burası da odunlukları. Köy evimiz. Böyle bir kiler. Bu da meşhur elektrik butonumuz. Bu da meşhur el böyle açan kilidimiz. Bu da meşhur anahtarımız. Köy evlerinin anahtarları böyle olur. Evet, böyle takılır. Hop. Evet, tekrar gösteriyorum. Bu şekilde. Evet, kapılarımızın kilidi. Evet, burası da tandırımız. Burada ekmek pişirirlerdi vesaire, başka bir şeyler pişirirlerdi. Bu tandırdan çıkan alevlerin yaptığı siyahlık. Evet, Erzincanlıların vazgeçemediği semaver çayımızı da yapıyoruz.